Şimdi fiyatlar uçmuş durumda. Enflasyonu düşünün. Yani tencere kaynıyor mu kaynamıyor mu bu konuşuluyor. yirmi yıllık iktidarda baktığın zaman Erdoğan var değil mi şu anda? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görüyorsunuz. Güçlü lider, işte şey, kararlı, uluslararası ilişkileri. Okey, hepsine tamam. İyi de kadro kim? Erdoğan dışında bir kadro var mı şu anda? Mesela e, yavaş yavaş şey dolaşıma sokuluyor. Ya acaba Selçuk Bayraktar girer mi, girmez mi? E, niye? Çünkü Selçuk Bayraktar'ın, yani Erdoğan'ın, yani Selçuk Bayraktar'ın kimliği dışında o damadı olduğu için, ya AK Parti'ye yakın olduğu için siyasete girerse acaba gençlerin oyunu hani biraz oraya yönlendirir mi konuşmaları dolaştırılıyor.
Damat.
Nerede? Bir umut olarak satır aralarında. Şeylerin satır aralarında. E, bütün bu e, adını sen söyle, AK Parti medyasının satır aralarında. E, bir de bütün bunları yetmezmiş gibi geldi şimdi deprem eklendi. Binalar yıkıldı, insanlar öfkeli, hala çadır yok. İnsanlar yani unutacaklar mı ilk iki günde, üç günde olanları? Yani şimdi hakkınızı helal edin dedi. İşin içinden çıktı. Çıkabilecek mi yani? Oradaki insanlar hala çadır arıyor. Kızılay rezaleti. Yani Kızılay rezaletini bir tek hepimiz izliyoruz böyle şeyle. Hiçbir şey olmayacakmış gibi. Kızılay'da bugün Murat Ağırel yine yeni bir bomba patlattı. Bu sefer diyor ki battaniyeleri de satmışlar. Battaniyeler nerede? Çadır, gelen çadırların izini bulamıyoruz. Ya Kızılay'ı Dernekler Masası denetliyormuş, biliyor musun? Yani Aksa, şeydeki Ayvalık'taki Horoz Sevenler Derneği ile Kızılay'ı aynı şey denetliyor. Ahbap bile şu anda Mali Müşavirler Odası ve bir tane yabancı şey aldı. Herkes Ahbap'ın tepesine çöktü değil mi? Hesap ver, hesap ver, hesap ver Haluk Levent diye. Adam da ne diyeceğini şaşırdı. Ya dedi ben dedi işte iki tane şey buldum dedi. Bir dedi işte bütün bu Mali Müşavirler Derneği, bir de yabancı bir şey dernek. Şimdi hiç kimse Kızılay'a sormuyor ya kardeşim sen çadırlar geliyor gidiyor satıyorsun alıyorsun. Ama tabii biliyoruz ki yarışmayan bir Kızılay Başkanı'nı hiçbirimiz yenemiyoruz. Yarışmıyor adam yani hiç kimseyle. Hepimiz böyle bakıyoruz yani şeye bakar gibi.
Ee, şeye bir de bir önemli ben
Şimdi Turhan Bey geldi istersen. Eklesen Turhan Bey'e şu mektubu soralım.
çok önemli.
Söyle.
Evet, önemli bir anekdot var. Ee, Demirtaş Ocak ayında da bir tane mektup yazmıştı. Özellikle e, hiçbir H D P'li Süleyman Soylu yerine Yavuz Ağıralioğlu'nu seçmek istemez. O, Bekir Bozdağ yerine Uğur Poyraz'ı seçmek istemez. H D P kapatılmalıdır diyen. E, sonrasında Mustafa Dervişoğlu'nu M İ T'in yardımcılığını H D P oylarıyla getirmez diye bir şey vardı. Gördüğümüz gibi Ocak'tan Mart'a e, bir söylem değişikliği de var Selahattin Demirtaş'ta. Onu bir e, dipnot olarak ekleyeyim.
Evet. Birazdan gelecek herhalde. Turhan Bey bağlanmış ama ekrandan düşmüş. Turhan Bey'e de soralım bu şeyi.
Bir de şey mesela, e, bir de e, bir not daha ekleyeyim.
Evet.
Az önce Gain'e katılmış şey, e, Mithat Sancar, H D P eş başkanı diyor ki biz C H P'li Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşmüyoruz diyor. Altılı Masa'nın ortağı, ortak adayı, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşeceğiz diyor. Bence burada da önemli bir vurgu var.
Var. Şimdi mektubunu konuşmadığımız kısmı da aslında Selahattin Demirtaş cezaevinde e, net bir görevi olmasa da H D P'yi de yönlendiriyor. Yani bu yönlendirmeyi yapan sadece Selahattin Demirtaş değil. Yani kamuoyu önünde aslında H D P'nin de elini bağlıyor. Diyor ki ya bakın öyle kolay kolay gitmiyor. Bunun daha önce Sırrı Süreyya Önder hatırlarsan e, belirtmişti. Şimdi de Selahattin Demirtaş H D P'ye de bir anlamda yön veriyor. Turan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Geldi gitti. Sürekli bir bağlantı sorunu yaşanıyor herhalde. Ee, mektup hakkında tabii çok fazla yorum yok. Herkes şu anda daha sessiz e, şey tarafında. E, belki de çok fazla hani e, interneti kötü Turan Bey'in diyor. Peki bak bağlanamıyorsa da şart değil yani hani soralım bir şeyden. Ee, ya da telefonu al Kenan. Telefonla ara istersen.
Tamam.
Bir zorlamayalım. Telefonla alalım. Devam edelim. Yani biraz önce sonuç olarak hani size şey söylüyordum hani e, kurulduğu günden bu yana AK Parti'nin aslında bu en kritik seçimi. Hani deniyor ya çok kritik seçim, çok kritik seçim. Asıl AK Parti için de çok kritik bir seçim. E, çünkü e, bu bu seçimi aşan yirmi sekiz milyon kişilik bir şeyi aşacak ve bu Erdoğan aslında her seçimde bir onaylanma seçimi yani. Erdoğan'ı onaylıyor musunuz seçimi yapıyoruz. Yoksa şey değil. Yani bu sefer işi daha da zor. yirmi sekiz milyon oy alması lazım. Yani geçtiğimiz oyları korumasını bırakın, üzerine yeni de oy alması gerekiyor. Ee, şimdi bakıyoruz mesela üslupta bazı değişiklikler olacak gibi gözüküyor. Çünkü bugüne kadar not aldık, bunun hesabını soracağız gibi vardı. Ama olur mu olmaz mı ondan da emin değilim. E çünkü dün akşam baksanıza bu kadınlar yürüyüşünde yine gözaltılar, yine polisler, yine şeyler. Yani kadınlar yürüyor ya, feminist kadınlar. Yani ne olacak abicim, bırakınız yürüsünler. Süleyman Demirel'in dediği gibi <laughs> yollar yürümekle aşınmaz. <laughs> Yürüse ne olacak ya? Yok. Bütün dünyaya rezil olalım. Hep beraber yürütmeyelim. Sloganı atmasınlar, pankartları açmasınlar. E attılar işte. Pankartları da açtılar. Gözaltına aldınız. Serbest bıraktınız. Yani bunlarla mı böyle şu anda? Yani şunu izleyen mesela muhafazakar e, AK Parti'ye oy vermeyi düşünen kitle şey mi diyor? Evet ya abi nasıl gözaltına aldılar? Gidelim oylarımızı AK Parti'ye verelim. Kadınları yürütmediler mi diyecek yani. Bilmiyorum. Belki de biz bunları yanlış okuyoruz. Belki de bunun bir <clears throat> karşılığı da var. Ee, şimdi dışarıdan da şey yapmayalım, hani yok kesin yoktur da demeyelim ama dün akşam şu yaşanan zaten şöyle bir hava oluştu. Son kez böyle bir şey yapıyorsunuz değil mi? Canan Kaftancıoğlu oradaydı. Gelecek sekiz Mart'ta Taksim Meydanı'na çıkacağız diyor. Ee, evet Turhan Bey geldi herhalde.
Evet.
Turhan Bey, e, siz bu mektubu nasıl değerlendiriyorsunuz? Tek bir soru soracağım size. Gör, okuduğunuzda ne düşündünüz acaba?
E, çok özür dilerim. Bir kere daha tekrar eder misin? Yoldayım ve çok iyi duyamadım sizi Cüneyt.
Selahattin Demirtaş'ın mektubunu okuduğunuzda ne düşündünüz? Sizce bu mektuptan sonra İYİ Parti ne yapar, ne yapmalı? Bir şey yapmalı mı ya da?
İYİ Parti'nin tutumu başından beri belli Cüneyt Bey. E, bununla ilgili değerlendirmeyi Sayın e, her siyasi partinin kendi duruşu var, kendi tavrı var. Bununla ilgili zaten detaylı açıklamayı Dolayısıyla e, altılı masada e, bizatihi fiili olarak e, H D P'nin bulunmasını biz istemiyoruz. Öte yandan daha sonra kurulacak hükümette e, bakanlık gibi e, roller üstlenmesi konusunda da bir tavrımız var. Bunu zaten altılı masanın bütün bileşenleri de biliyor. Onun dışında Cumhurbaşkanı adayımızın ve diğer partilerin yapmış olduğu temaslar, görüşmeler e, ve ilişkiler hakikaten bizim partimizin dışında. Bunlarla ilgili de biz bir değerlendirme, bir tasarruf e,
Peki. Anladım. Siz yoldasınız zaten. Ama genel olarak ne dediğinizde ben anladım. Ee, Turan Bey çok teşekkür ederim. Siz de meşgul etmeyin. Bir, bir yerden bir yere geçiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani benim anladığım e, Kenan diyor ki ya bu bizim durduğumuz yer belli. Zaten bakanlık vermemiz söz konusu değil.
Evet.
Aynı masaya da oturmayı düşünmüyoruz. Mithat Sancar'ın sözleri, Selahattin Demirtaş'ın sözleri aslında şu anda bir kriz yok yani. Buradan hani bir kriz yaratmaya da bence gerek yok. Sadece hani bu süreç biraz şey, e, vazoyu kırmadan geçmesi gereken bir süreç. Hasan Cemal'in dediği gibi onun kullandığı bir metafordur. Cumhuriyet'teki bütün bu kavgalar varken e, aman vazo kırılmasın, kırıldıktan sonra bir daha toparlanmıyor diyordu. Şu anda da altılı masa artık yola çıkıyor e, ve de önemli olan o vazoyu kırmadan götürmek. Şu anda da Mithat Sancar da diyor ki biz artık Cumhurbaşkanı adayıyla konuşacağız. Zaten kimsenin bir bakanlık falan da istediği yok yani somut olarak. E zaten hani istediği yok. Diğer tarafında bir şey yok. Sadece burada bir üslup sorunu var gibi geliyor bana.